Öncelikle Abant platformuna davetleri için teşekkür ediyorum. Bu kadar <clears throat> nezih ve seviyesi yüksek bir toplantının parçası olmaktan memnun olduğumu ifade etmek istiyorum. Şimdi benim söyleyeceklerim doğrudan Ergun Bey'in söyledikleriyle ilişkili değil. Daha çok sabahki bölümle ilgili. Fakat bugün burada konuştuğumuz konunun, yani demokrasinin Türkiye sorununun sadece Türkiye çerçevesinde ele alınmaması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Yani Türkiye bir fanus içinde değil. Eğer bizim ötemizdeki coğrafyaya bakarsanız, Rusya Federasyonu'nda, Macaristan'da, Hindistan'da ve şimdi Polonya'da birçok ülkede aslında liberal değerlerin ve özgürlükçü değerlerin saldırı altında olduğu, Avrupa Birliği içerisinde de bana göre özellikle bu mülteci krizinin tetiklediği fakat önümüzdeki yıllarda göreceğimiz liberal değerlerin, yani bugün burada bizim savunduğumuz değerlerin veya Türkiye'de yerleşmesini arzu ettiğimiz değerlerin önemli bir saldırı altında olduğunu unutmamak lazım. Yani biz otoriter bir yönetim ve devlet modelinden liberal değerlerin daha fazla geçerli olduğu bir düzene özlem duyarken, dünyada post-liberal, daha doğrusu liberal sonrası bir arayışın olduğunu görüyoruz. Eğer bunu Türkiye'ye uyarlarsak, 7 Haziran seçimiyle 1 Kasım seçimi arasında olup biteni görünce toplumların, ki bununla ilgili bugünlerde yayınlar artmaya başladı. Biz bugün Türkiye demokrasinin Türkiye sorununa çare ararken toplumlardaki güvenlik arayışının, ekonomik öngörülebilirlik arayışını küçümsemememiz lazım. Yani biz televizyonlara veya gazetelerde şurada burada yazarken bildiğimiz klasik liberal talepleri gündeme getirdiğimizde bu toplumun önemli bir bölümünde yankı bulmuyor. Çünkü toplumlarda, bunu Rusya Federasyonu'nda gördük, Macaristan'da gördük, Türkiye'de görüyoruz şimdi. Güvenlik arayışı, düzen arayışı genellikle bizim savuna geldiğimiz ve daha fazla geçerlilik arz etmesini istediğimiz değerlerin kaybolması bedeliyle oluyor. Ne yazık ki toplumlarda, ki 1 Kasım seçimi bunun çok önemli bir göstergesidir. İnsanların toplumda düzen arayışı, güvenlik arayışı, ifade hürriyeti arayışından daha baskın çıkıyor ve o bedeli ödemeye hazır toplum. Türkiye sorunu yok, demokrasinin otoriterlikle bir sorunu var esasında. Ve göreceksiniz muhtemelen Avrupa ve farklı coğrafyalarda Tayyip Erdoğan veya buna benzer liderlerin ekonomik kalkınma, zenginleşme ve düzen vaadiyle ifade hürriyeti, medya hürriyeti, çoğulculuk gibi değerlerin ikinci plana atıldığını göreceğiz. Dolayısıyla bu toplantıda ve sonrasında Türkiye'de daha özgürlükçü, daha çoğulcu bir düzen ve siyaset arayışının da bulunurken bu toplumsal gerçeği ve aslında bu küresel bir gerçek, bunu göz önünde bulundurarak çalışmamız lazım. Yani toplumdaki bu güvenlik ve asayiş arayışının 4,5 ayda 5 milyona yakın seçmenin çok kısa bir şekilde taraf değiştirebileceği ki çok yakın bir örnek olarak karşımızda duruyor. Bu Türkiye bağlamında bunu konuşurken sadece bildiğimiz klasik anlamda bu liberal talepleri yerine getirmek yerine liberal talepleri yerine getirirken aynı zamanda toplumun güvenlik ve asayiş arayışına, ekonomik öngörülebilirlik arayışına da bir cevap bulmamız gerektiğini ve bunun bir zorunluluk olduğunu altını çizmek istiyorum. Teşekkür ederim.